Hayır, hayır. Allah'ım ya. Tamamdır.
Şey yolunda mı?
Dosyalara falan.
Anlaşıldı. Aşağı inip para vereceğimi söyleyebilirsiniz onlara.
Ters kontrol.
Evet. Bunlar uyuyakalmış. Geceden beri burada duruyorlar amına.
Evet.
Ah siktir, geliyor cidden.
Çıkın dışarı. Orospu evlatları size. Amcık seni. Para yokmuş.
Amcık seni. Bak ben sana küfür ediyorum.
Az siktir lan oradan.
Az siktir lan oradan. Sana az siktir lan oradan.
Siktir oradan amcık.
Az siktir,
helikopter getirdi. Amına koyayım.
Helikopter de mi geldi?
Şefim helikopter gelebilirim isterseniz destek için.
İnsanlar yoktu, insan doluştu birden amına koyayım.
Anlaşıldı, iniyorum. Kamunun oraya.
2 saattir arıyoruz ha memur bey. Aa, yeni bulduk.
Anladım. Çok dikkat çektiniz tabii banka soyunca doğal olarak.
O zaman biz mi alacağız
Oğlum sus hemen ben.
Ana yoldan şimdi hapishane yolundan gireceğiz
Buradan sağa dön. Doruk ilk sağa dön.
Çok geç.
Geldim sayılır hapishaneye.
Anlaşıldı, olumlu.
Tek araç var peşinizde.
Gitti. <laughs> Geri zekalı. Güzel. Ama
yarışı kaybedersin. Savaşı kaybettiğin gibi.
Yarışı kaybederim, savaşı kaybettiğim gibi. Hangi savaşı?
Yani.
Allah Allah.
Valla.
Hangi savaştan bahsediyorsun sen ya?
İşte yapamadığın o savaştan bahsediyorum.
Lastiklere gidik.
Pikin amcı.
Direkt devam ediyor.
Niye çarptınız?
Aracı sağa çektim.
Aracı sağa çek hızlı.
Bu EMS'in aracı. Amına kodum bu çocuğu. İn lan arabadan.
EMS'in aracı değil, plakasına baksaydınız keşke.
<laughs> Mal ettim mal.
İyi geceler ya. Görüşürüz.
Amına koyayım seni. Kemerini tak.
Bye.
Lan dur!
Oo! Lan nereden çıktın? İyi misin? İyi misin? Of.
Ne oluyor şu an?
Seni.
Burnum kırıldı.
Ağrıyor mu hala o? İyi misin?
Burnuma vurdu.
Doktor falan çağıralım mı?
Yo, ben tanıyorum ya, sevgilim bir tanesi. Ben kendim giderim.
Ha baboş kusura bakma la, ihbar gelmiştir. Mecbur konuşacağız yani ha.
Ne? Şaba mı bu? Şaba. <laughs> Kaldıramıyorum. Bir gün şöyle yakaladıklarımdan biri imbusymom çıksa keşke de. Böyle Kalorifer demirine falan kitlesem. Oyundan çıkamayacaksın bundan sonra diye.
Benim maçlarım mı diyorsun?
Biraz forward.
İleri
Ha bu.
Maşallah.
Bunları ben yeni aldım. Tamam, güzel. Güzel güzel. Stres attım biraz daha.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Önemli değil. Kovalamacı izleyelim biraz.
Dur. Dur.
Yakından kovalamacı her gün gözükmüyor.
Beni alırsan 1000 dolar veririm.
Vallahi herkese de.
Aldı.
Vallahi ben şimdi şey yapmasam sanki.
Aldı, vallahi aldı.
Tamam, sen ölü bir adamsın.
Dur artık. Dur artık.
Şaban Sürcen'in arabayı sikim, kimse beni sevmiyor. Kimse beni sevmiyor.
Yer mi onu Anadolu çocuğu? Yer mi Anadolu çocuğu? Konyalıyım ben, Konyalı. Çok sinirim bozuldu şu an. Ananı sikeyim ha, bunu yiyordum.
Öyle beyzbol gibi dönersin işte. Git. Amına koydum yeter be, senle mi uğraşacağız?
Bu araba önden çekiş, arka tekerler patlayınca da gitmiyor.
Ağlama lan geri zekalı. İn lan arabadan. Sesi kulaklarımı siktin. İn araçtan teslim ol. Deli misin oğlum sen?
Abi yani yeter, yetmedi mi sizce de bu kadar ceza?
Ne cezası?
Abi yeter, 1600 dolar yedim 2 günde yani, bence yeterli yani.
Ha, şimdi bir 1600 daha yiyeceksin. Gel buraya gel.
Abi vallahi kaçak taksi değilim.
Yaslan.
Ya vallahi değilim kaçak taksi.
Korsan demeye çalışıyorsun galiba. Korsan mı?
Yok abi, alakası yok. Abi WhatsApp profil fotoğrafı korsan.
Aa siktir.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun burada?
Evi soyuyordum ya.
Anladım, tamam.
Böyle bağırmayınca dedim ne oluyor acaba? İyisiniz değil mi? Bir şey yok.
Yok yok, bir şey yok.
Tamam.
Çek lan sağa.
Çek lan sağ mı? Tamam.
Umurumda değil, geç lan arabana. Çıkış
Konuşma lan oradan yavşak herif.
Bir daha bu polis memuruna sesini yükseltirsen vurulacaksın dedim benim hayvan.
Siz beni dinlemiyor musunuz?
Yo.
Yo.
Sıkayım o zaman kafasına.
Sıktığın an ölürsün buradan.
Sıktığın an ölürsün.
Ondan sonra ne yapıyoruz?
Evet yersin ama.
Ben çektim M4'ü vallahi başkomiserim.
Burada adalet de biziz.
Sikiyorum ben.
Siz beni ciddiye almadınız galiba.
Ulan o kafandaki maymun maskesiyle neyini
Senin neyini...
Siz beni ciddiye almadınız galiba.
Bir daha ateş et bak bakayım nereye gidiyor.
Yıkık bir market soyguncusun amcık herif.
Geç lan arabana.
Yıkık herif seni.
Geç lan arabana.
Oğlum bak.
Çık lan dışarı. Çık.
Parmağım kaşınıyor.
Güzelim yürü.
Kasiyere bir şey oldu Dedim mi?
Güzelim yürü diyor. Siker misin sen bırakırsın. Bilmem.
Aynen. Yanlış yanlış. O kadar yakından takip etme. Cafer bu arada.
Kim sesleniyor? Bu ne amına koyayım?
Ne oluyor? Üredi mi?
Gerizekalı mısın?
İkisini de tutacağız, ikisini de.
Feridun gel gel, takım oyunu.
Dur lan.
Bir takım oyunu. Hangisini
Ayrılma, ayrılma.
Beni arkanda hissediyor musun? Çok yavaşsın.
Ehliyetim yok benim, ehliyetim.
Bir şey olmaz lan. Bir şey olmaz.
Benim ehliyetim yok oğlum.
Sen ışıkta dur, normal bekle.
İyi akşamlar.
Aman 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 Doğukan ve şey komiserim, Nevra komiserim, hay Allah. Ne oldu? Ne oldu? Amsız Doğukan seni.
Amsız.
Açalım. Sen tek mi dolaşıyorsun? Kesin.
Evet.
Aa, üstünde ne silah var?
Normal combat.
Tek dolaşıyorsan sana bir şey vereyim. Bugün bir şey buldum da. AP var.
Buldum. AP bu şeylerden mi? Şeylerdeki mi var sizde bu balasları vurup aldınız o mu?
Yo, bir tane adam geldi. Saat satıyordu. Ben işte güven kazanmak falan istiyorum dedi. Ne var dedim. Adama saydı her şeyi. Barış Güven diye bir şey eleman. AP'm var dedim, ver o zaman. Ver, aldım, görüşürüz.
Hani bir şey soracağım. Bu Ne?
Ethereum da veriyor.
Biliyor musun?
Yani tam bilmiyorum. Bir toplantı olduğunda söylendiğini biliyorum. Bana da benim arkadaşlarım söyledi.
Yani Atlas geldi bana şey dedi.
Aha.
İşte Tony bir ev soygununda canlıları snitchledi falan dedi. Ne Olarak biliyor musun?
Yani nasıl? Ha, Southside'da ev soymuyoruz falan filan dediler amına koyayım. Ben de bunların tam çıkışında bekliyordum.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.